Röportaja hoş geldiniz. İşte benim dediğim arkadaş, Hüseyin arkadaş, işte bir kendisini bir tanıtmasını söyledim. Şimdi niye geldim? İşte memleket, öyle bir kendisini bir tanıtsın, yine bir şeyler daha sorarım yani. Kendisi döner imalatçısıdır. Söz.
Ben de.
Evet.
Adım Hüseyin Sezer, e, Tunceliyim, yani diğer şeyle Dersimliyim. doksan yıllarında ben Almanya'ya geldim. Almanya, halen Almanya'dan, yani Almanya oturumluyum, Almanya'daydım. Oradan Avusturya, İtalya derken son on yıldır Polonya'dayız. E, Polonya'ya gelmemizin nedeni Polonya'da aslında son zamanlarda hem iş konumunda hem e, Almanya'ya sınır açısından hem müşterilerimizin bu civarda olmasıyla cazip bir durumdaydı. Geldik buraya. Yaklaşık otuz yıldır et işiyle uğraşıyorum. Son on yıldır işte burada Polonyalı bir arkadaşın yeri vardı. Onunla beraber e, başladık. Şu anda yavaş yavaş e, büyüyoruz. Döner yapıyoruz. E, yakın şeylerimize Çek, Avusturya, İspanya, e, Almanya'nın bazı kesimlerine artı et işi de yapıyoruz onun yanında.
Etleri ayıklıyorsunuz böyle taze şey, çi, çi,
Tabii tabii taze olarak da döner prodüksiyonlarına falan veriyoruz.
gönderiyor, gönderiyorlar.
O firmamız ayrı bir yerde. Belki Banderas bir dahaki sefere et yerine de gelir. Çünkü et yerinde bayağı et satıyoruz. İngiltere, Almanya, İtalya, İspanya. Orada yaklaşık yetmiş seksen tane işçimiz var. Onları direkt bizim yine Türk prodüksiyoncu arkadaşlarımıza e, taze et olarak e, yolluyoruz. Onlar da onu alıp işleyip döner yapıyorlar. Artı burada da döner yapıyoruz. E, günlük altı yedi ton, sekiz ton arası.
Maşallah maşallah.
E, yerimizi birazdan belki böyle ufak bir üstü kapalı bir çekim yaparsın. E, geliştiriyoruz. Çünkü sekiz ton maksimaldir, ötesi yoktur. Onun için arka tarafı biraz genişletiyoruz ki bir beş altı ton daha bir ek yapalım.
Genişliyor yani burada.
Fazla da aslında büyümek istemiyoruz. Öyle iki yüz elli üç yüz ton yeter yani. Çok büyümek de <laughs> iyi değil yani. Çok büyüdüğün zaman kaliteyi de bozuyorsun. Bu yüzden böyle kalalım, kalitemizde kalalım.
Vallahi hayvanları ben seviyorum. Hayvanların nesini tüketeceksiniz ya.
<laughs> Aynen.
Vallahi billahi ya.
Aynen öyle, çünkü döner prodüksiyonu olarak Almanya dahil yani binlerce ton et yapılıyor günlük yani.
Vallahi yazık ya. Vallahi. Ya.
Gerçekten de ben bazen kendim bile düşünüyorum, bu kadar tavuk nasıl yetişiyor, nasıl kesiliyor, nasıl bu kadar döner yapıyoruz. Gerçekten de hayvanları katlediyoruz.
Ya. Yani bu Polonya gelmenizdeki sebep burada elektrik ucuz, iş gücü ucuz. Onun için buraya niye geliyorlar mesela bu, bu buradan geliyor, iş yeri açıyorlar bu döner prodüksiyoncular. Onun için mi iş gücü?
Ya hem öyle hem eskiden diyelim bütün e, e, Almanya'daki tavuk e, döneri yapımında tavuğu genel